Cumhurbaşkanı yastık altında para tutmayın diyor. Yok ki, harcayan sensin. Peki tasarruf öneriyorsunuz. Sormak isterim. Şu araçlar hepsi çok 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 lüks araçlar. Bir ay önce dokuz milyon liraya İletişim Başkanlığı araç kiralamış. dokuz otomobil ve iki minibüs kiralamış. Ve hepsi iki bin yirmi iki olmak zorunda bu araçların. Ben markalarını söylemek istemiyorum ama düşünebileceğiniz, Türkiye'de kullanabilecek en lüks araçlar bunlar. Türkiye bir felakete gidiyor. Türkiye'nin temel sorunları var. İnanılmaz bir yoksulluk ve yoksunluk var. Ama beyefendi sürekli olarak algıyı başka noktaya çekiyor. Ben size yirmi beş yıl önce Refah Partisi'nde görev yaparken kürsüden söylemiş olduğu bir cümleyi okumak isterim. Bizde benzin Almanya'dan ucuz diyenlere saf olma, kendine gel. Çünkü ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür. Şimdi ben bunu diyen Erdoğan'a buradan sormak isterim. Sayın Erdoğan, gerçekten bakın doğalgazın Ö T V'sine yüzde iki yüz yirmi dört, benzinin Ö T V'sine yüzde doksan sekiz, motorinin Ö T V'sine yüzde iki yüz kırk üç zam geldi. Aslında yirmi beş yıl önce çok güzel bir şey söylemişsin. Aynen şunu söylemişsin. Fransa'da bir litre benzin bir nokta seksen euro. Asgari ücret bin yedi yüz kırk yedi euro. Peki ne kadar benzin ya da mazot alıyor? bir litre. Almanya ki Almanya iki bin dört iki bin yirmi dörtte asgari ücreti iki bin elli euroya çıkartıyor. bin iki yüz litre bir asgari ücretli benzin ya da mazot alabiliyor. Türkiye'de üç yüz on beş litre alabiliyor bir asgari ücretli bir aylık maaşıyla. Erdoğan yirmi beş yıl önce söylediklerinle bugün ne değişti? Ya da şunu söyleyeyim. iki bin ikide geldin. Çiftçi bir kilo buğdayla ne kadar benzin ya da mazot alabiliyordu? Bugün ne kadar alabiliyor? O gün hemen hemen bir kilo buğdayla iki kilo mazot alabilen çiftçi bugün beş kilo buğdayla bir litre mazot alabiliyor. Ama utanmadan insanların aklını çeliyorsunuz. Beyefendi diyor ki yastık altı diyor, paraların diyor üretime ve ülkeye bir katkısı yok. Yahu yastık kalmadı. Yastık yok ki yastığın altına para koysun insanlar. Yani bu beyefendi nerede yaşıyor gerçekten ben çok merak ediyorum. Cevdet Yılmaz diyor ki kemer sıkın. Halk zaten kemer sıkıyor. Kemerlerin iliklerinde yer kalmadı. Ama ben sormak isterim. Sarayın bu yıl Mayıs ayındaki gideri üç yüz on altı milyon. Peki Haziran'da ne olmuş? altı yüz kırk yedi milyon. Yüzde yüzden daha fazla artmış. Niye? Enflasyon yüzünden. Peki sarayın bir aylık artışı yüzde yüz artarken niye emekliye ve işçiye bu zammı yapıyorsunuz? Utanmalılar bakın. Sarayın ilk altı ayındaki gideri toplam iki milyar yüz yetmiş bir milyon. Günlük yirmi bir milyon günlük gideri. Bir saatlik gideri dokuz yüz bin lira. Sarayın bir dakikalık gideri on beş bin lira. Bakın bu on beş bin lirada önemli olan ne biliyor musunuz? İki emekli maaşı yapıyor. Beyefendi bir dakikada sarayında iki emekli maaşını harcayabiliyor.
Cevdet Yılmaz kemer sıkın diyor. Cumhurbaşkanı yastık altında para tutmayın diyor. Yok ki. Harcayan sensin. Peki tasarruf öneriyorsunuz. Sormak isterim. Şu araçlar hepsi çok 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 lüks araçlar. Bir ay önce dokuz milyon liraya İletişim Başkanlığı araç kiralamış. dokuz otomobil ve iki minibüs kiralamış. Ve hepsi iki bin yirmi iki olmak zorunda bu araçların. Ben markalarını söylemek istemiyorum ama düşünebileceğiniz, Türkiye'de kullanabilecek en lüks araçlar bunlar. Peki beyefendinin araç giderleri, bu araç giderlerinin dışında giderleri yok mu? Ne kadar ilginç. sekiz Mayıs'ta ihale yapıyor. bir milyon üç yüz seksen bin liraya mobilya alıyor. Ya bunlar gerçekten kemer sıkın diyen bu saray rejiminin utanç görüntüleri ve utanç harcamaları. Kamudaki araç giderleri, bakın kemer sıkın diyor beyefendi. Kamuda bu yılın ilk altı ayında araç alım gideri beş yüz kırk yedi milyon arkadaşlar. Geçen yıl ne kadarmış bu rakam? yetmiş altı milyon. Yaklaşık olarak sekiz kat artmış. Soruyorum, lüks uçakların kiralama ücretleri beyefendinin yüz yetmiş altı milyon arkadaşlar. Peki ne gerek var buna? Bu bakanlar, bu beyefendiler normal uçaklarla uçamıyor mu? Bana göre kendi uçaklarını da satması lazım madem kemer sıkmak zorundayız. Hizmet binasının kiralama giderleri üç yüz doksan iki milyona yükselmiş arkadaşlar. Ama biz kemer sıkmak zorundayız. Ve bu kadar sıkıntı varken, bu kadar adaletsizlik varken, saray böyle bir şaşa içerisinde yaşarken vatandaş kemer sıkacak, emekliye yedi bin beş yüz lira maaş vereceğiz. Yüz binlerce insan kirasını ödeyemediği için sokakta kalacak ve meclis çalışmayacak. Utanmalılar, utanmalılar. Temmuz ayında üç aylık maaşlarımızı aldık. Eğer huzur içerisinde tatil yapıp o parayı harcayacaklarsa ben onlara hiçbir şey söylemiyorum. Ama benim içim rahat değil. İçimiz de rahat olmayacak. Ve yaz boyunca bu konuda onları taciz etmeye de devam edeceğiz. Rahatsız etmeye de devam edeceğiz. Bana yedi bin beş yüz lirayla bir insanın bir ay yaşayabileceğini hanginiz anlatabilirsiniz? Her şeye bir zam geliyor. Yarın da herhalde tahmini enflasyon rakamları açıklanacak. Hanımefendi ne tahmin edecek, Merkez Bankası ne tahmin edecek merak ediyorum ama zaten bir ilaç sıkıntısı var. İnsanlar ilaçlara erişemiyor. Ve şu anda da yüzde otuz buçuk oranında bir zam geldi. Bu çok acı bir şey. Yakında Sayın Sarıgül'ün dediği gibi aspirin alamayacak duruma geleceğiz. Çünkü insanlar evine ekmek götüremiyorsa, insanların çorbası kaynamıyorsa ilaca zaten para ayıramıyor. Çok insani bir olay. İlaç bulamıyoruz. Bir, ilaça gelen zamlar büyük sıkıntı. İki, ve insanların tedavisi yarım kalıyor. Sağlıkla ilgili en büyük iki sıkıntımız bakın. Makam sürekli olarak bununla kilitleniyor. Bir, altı ay, yedi ay, bir yıl, iki yıl sonraya verilen randevular. Yani doktor sıkıntısı. İki, tedavi edilseler bile doktorun yazdığı reçeteyi alamayacak milyonlar. Bu gerçekten çok vahim bir durum. Şimdi bir de değerli arkadaşımın bir mesajı var size.
Bu da çok önemli olduğu için onu basın toplantıma ortak etmek istedim.
Meclisimizi olağanüstü toplantıya çağırdık. Olağanüstü zamlarla karşı karşıyayız. Emekçinin, işçinin, esnafın, KOBİ'lerin feryadı üzerine yaptığımız bu toplantıda A K P Grup Sözcüsü Abdullah Güler, olağanüstü bir durum mu var ki bizi çağırdınız dedi. Demek ki onlar için bu olağan bir durum değil. Planlı. Yani bir trilyon iki yüz milyar liralık ek bütçenin altı ayda toplanması ve bunu seksen beş milyona böldüğünüzde de kişi başı on üç bin beş yüz lira ek vergi toplanacağından halka haberdar etmek için bir mücadele içerisindeyiz. Görüyoruz ki sarayın, iktidarın emekliyle bir işi yok. Emekliyi gözden çıkarmış vaziyette. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak sosyal demokrat siyasetimizle emekçinin alın terinin hakkının alındığı, asgari ücret ile insanın onuruna yakışan şekilde yaşadığı bir Türkiye inşa etmek için her zaman onların yanındayız. Çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alan, doğrudan vergi metotlarını geliştirip halkın geneline yayılan Ö T V, K D V gibi bugün yaşadığımız dolaylı vergi uygulamalarını azaltarak, harç adı altında, katkı payı altında alınan haraçları kaldırarak asgari ücretliyi ve emekliyi rahatlatmak siyaset olarak önceliğimiz olacak her zaman.